Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber HBS'in ikinci bölümündeyiz. İkinci bölümünü çekiyoruz. Bildiğiniz gibi birinci bölüm bayağı önceden gelmişti ama şimdi ikinci bölümünü atıyoruz. Arkadaşım şu an onunla konuşuyorum ama gelmeyecek. Ama gelirse gelir, bana ne. Bekliyorum ama neyse. Şimdi bakalım bizi. Liderin birincisi benim arkadaşım gelmiş. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana Venom vereyim mi?
Bu ne lan?
Ben dolandırıldım da geçen. Ben geçen fruit şeyi aldım. Arkadaşlar daha çok fruit saklayıcı aldım ama ben onu stoğum için aldım, trade atmak için. Adam bana şunu verdi. Bunu verdi. Ben bunu kılıç sandım tabii ki gerizekalı gibi. O yüzden de böyle. Maalesef de.
Oyunun yüklenmedi, Allah belamı verdi, ben yüklendim.
Lan bu kılıç bende var mı? Bir bekle. Style ve kim bu? Bir bakacağım. O kılıçsa bakayım o mu? X Style V2.
Şade.
Arkadaşlar benimki bakayım mı? Benimki evet.
Oo, bu ne lan? Bu ne
Atayım ben şunu ya.
Oğlum bu ne lan?
Xbox Style V2 ben Emma kullanıyorum. Emma.
Bile vermiyorum.
Ben kılıç ustası olmaya karar verdim. Ya Ensar ne vuruyorsun lan bana? Vurma.
Bana bile yönet veriyorum lan. Oyun nasıl yükleniyor lan 24?
Biz neyse ben sana Ali atıyorum, kabul et.
Olsun lan.
Oğlum sen çıktın mı? Heh geldim.
Biliyorum oyunun yüklenmiyor.
Evet arkadaşlar bugün HSB'si ne yapacağım bilmiyorum. Sadece böyle bir bakacağız. Arkadaşlar bekleyin bir, ben bir geleceğim, 2 saat geldim. Arkadaşlar geldim şimdi. Ay. Heh, yaptım.
Mutlu.
Heh.
Ben yanlışlıkla nadir ikili diye bir şey Öldüreceğim bir gün balık yiyor.
Bir versene onu bana. Trade'le.
Vermem.
Kaç para ediyor?
Ne bileyim ben.
Bir baksana. Bekle bir bekle trade.
Nereden bakayım?
Bir trade'e gel bir gel. Sana şunu vereyim, sen bana onu ver.
Elimde kaldı bu. Elimde kaldı ben.
Efsanevi Kraken.
Ama zaten görev yok.
Ha, tamam.
Evet.
Bilmiyorum. Kaç paraya satılıyor bir bak eşyalar kısmında.
Ya ben benim karşılığımda gazla
Bir bak kaça satılıyor itemslerden. Arkadaşlar bir bakıyoruz şimdi.
Nereden bakıyor?
Ensar senin en iyi kılıcın ne?
İki kılıç tarzı ben iki.
V2 mi var sende?
Evet.
Bende de var da VX'e. Ben 3 Sword Style arıyorum ama birleştirmenin nasıl olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ha, tam demişken arkadaşlar nasıl birleştiriyor bu Sushi falan filan, Sushi, Emma ve Rachel. Onu söylerseniz çok sevinirim diyeceğim de. Oğlum sen bana ne uğraşıyorsun?
Ben kaçıyorum abi. <laughs> Şimdi ben bir kendimi geberteceğim. Evet.
Yine de ödülün geldi bana.
Abi bana bir üç katı daha var.
Of tamam gel beni öldür, gel beni öldürsen çok fena ödül kazanırsın.
Yine de şeytan bitiyor.
Oğlum hadi gel işte ya. Gel beni öldür bak. Beni öldürsen harbi çok iyi ödül kazanırsın.
Hadi sana bay bay ederim. Ben canım
Gelmiyor mu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi sattı beni. Satıcı. Neyse.
Sensin kolay gelsin. Çok konuşma dayak yersin. Annem babana keserler annem Gel kardeşim ben sana ne yaptım?
Şimdi de laf soktuğunu sanıyor bana.
Bir çakarım tutarsan iki çakarım uzatmaya bir takar.
Şimdi de arkadaşımız Ensar cidden değil mi bana? En son sana anlaşmamış mıydık bunları? Bak ilkokul bitti artık. İlkokul laf sokmaları bitti. Ortaokulu.
Kanka o ilkokul laf sokma Öğretmen ilkokul iki laf sokma.
Evet. Ne?
Boşver.
Hadi gel işte HSB'se gel beni öldür. Harbi iyi bounty gelir ha. Belki 1000, 2000. Aa, beleş bounty o da. Lan bu neden hasar? Hasar lan. Hasar yemiyor adam arkadaşlar. Lan inşallah admin değildir. Bu inşallah admin değildir. Kaçıyorum ben.
Aynen Seni bana da olanları bu arada.
Ne? Trading Soul mu? Ben bunu yaparım. Nerede bu adam? Ama oyundan mı çıkmış onu? En son ne zaman yazmış onu? YTB bir bakalım arkadaşlar. YTB kim? Adam ne zaman yazdıysa arkadaşlar oyundan çıkmış. Neyse. Ensar geliyor mu? Gelsen sana Venom veririm.
Bana ne var?
Hı hı, Venom. Hı hı. Ya ne diyorsun Allah aşkına ya? Evet arkadaşlar, şimdi bu boss'la biz bir vs atalım. Ama adamın canı o kadar az ki. Hiçbir şey vermedi o yüzden bize. Arkadaşlar en çok vuran kılıcımız Emma. Ben şimdi birazcık Sword Style ve X takacağım.
Ne alaka? Benim oyunlarıma devam et.
Arkadaşlar şimdi biz o zaman şu boss'u biz şeyle yenelim. Görev alalım biz bir. Arkadaşlar şimdi dalıyoruz boss'umuza. Zaten boss çok kolay olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kolay oldu zaten. Şimdi istatistiklerimin hepsini kılıca basacağım. Evet şimdi ama Emma'ya geri dönüyoruz arkadaşlar. Çünkü yani güçlü. Aa Ensar gel sana Make V2 vereyim. Make. Çok güçlü. İstiyor mu? Arkadaşlar bir Make kaç vuruyor bakalım. Bu 363 Emma. Make kaç vuruyor? 363 Emma ile aynı güçlü. Skill hasarına bakalım. X skill'i. Emin miyiz bu kadar hasarına? Bir bakacağım ben. Biz şunları öldürelim en baştan bakacağım ben arkadaşlar. Ama bu hepsinin yanına çekiyor yani. Çok vuruyor. Ben bir buna şöyle şunu Arkadaşlar kaç vurduğunu test edemiyoruz. Bir test edeceğim sadece. Ben şunu gel sen bir. Getireyim ben şunu. Gel gel gel. Gel. Kaç vurduğuna bir şöyle yine bakalım. Benim hatam şey yapıyorum. Bir kez vuruyorum ben buna. O yüzden öyle oluyor. Ben bir şuna yeniden bakayım. Arkadaşlar 691 vuruyor. Emma'ya bakalım hemen. Bu 691. Emma ne kadar vuruyor? 933. Arkadaşlar Emma daha iyi. Şimdi arkadaşlar şimdi Emma daha çok kazandı. Eşi yani şu an Emma 1-0 daha önde. Bir bakacağız. Bu bir gelsin, Make'de test edelim önce. Make'in arkadaşlar vurdum ben bir şuna. Yeniden şöyle bir gitsin bu. Vurma. Heh. Arkadaşlar ben bunu ileri atıldığını bekleyin. Şöyle yapayım. Arkadaşlar şuna doğru atacağım skill'i. 518 vuruyor. Emma'ya bakalım. Emma da 518 vuruyor. Yani Emma 1-0 daha önde.
15 geçiyor. Tam hemen son
Ne oldu? Evet arkadaşlar Emma burada da kazandı. Yani Emma daha fazla vuruyormuş. Şimdi son kez ben bir bunu öldürüp artık gezeceğim çünkü şu anlık bu kadar yeter ama dışarı çıkacağız biz. Bir bakıyorum. Ay ben neden bunu bakıyorum dedim. Şunu öldürmem gerekiyor. Arkadaşlar öldürdüm. Evet bu kadardı videomuz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman ne yapalım? Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.